Herkese esenlikler. Masaj yaparken kullandığım tüm malzemeleri özenle kendim hazırlıyorum. En başta temel demirbaşımız olan yağlardan bahsetmek istiyorum. Hazırlamış olduğum bu yağda baz olarak soğuk sıkım saf zeytinyağı kullanıyorum. Çünkü yiyemeyeceğimiz hiçbir yağı bedenimize de sürmemiz gerekiyor. Aromatolog arkadaşımla beraber geliştirdiğimiz şifalı bitki karışımlarıyla rahatlatıcı bir masaj yağı elde ediyorum. Kullandığım bitki yağları sarı kantaron, susam, ceviz, kafur, lavanta, ylang ylang ve karanfil. Zeytinyağını Hatay'ın Defne ilçesinden temin ediyorum. Bildiğiniz üzere Defne ismi güzelliğiyle nam salan tanrıça Dafne'den gelmektedir. Zeus'un oğlu ışık tanrısı Apollon, ırmak kenarında genç ve güzel bir kız görür. Bu eşsiz güzelliğin adı Dafne'dir. Apollon onunla konuşmak ister. Fakat Defne yani Dafne ışık tanrısından kaçmaya başlar. O kaçar, Apollon kovalar, bir taraftan da kaçma seni seviyorum diye bağırır. Defne ise korkuya kapılır ve kaçmaya devam eder. Aralarındaki mesafe gittikçe kısalır ve bir an gelir ki Defne Apollon'un nefesini saçlarının arasında duyar. Artık kurtuluş imkanı kalmadığını anlayan Defne birden durur ve ayağıyla toprağa kazıyarak şöyle bağırır. Ey toprak ana, beni ört, beni sakla, beni koru. Ve bir defne ağacı oluverir. Bu manzara karşısında şaşıran Apollon, Defne'nin ağaç oluşunu hayret ve üzüntüyle seyreder. Sonra da şöyle seslenir. Defne, bundan sonra sen Apollon'un kutsal ağacı olacaksın. O solmayan ve dökülmeyen yaprakların başımın çelengi olacak. Değerli kahramanlar, savaşlarda zafere ulaşanlar hep senin yapraklarınla alınlarını süsleyecekler. Şarkılarda, şiirlerde adımız yan yana geçecek. Apollon'un bu ağaca duyduğu hayranlık nedeniyle defne yaprakları o günden sonra bilgeliğin, zerafetin ve zaferin sembolü olur. Solmayan yapraklarıyla sürekliliği ve yaşamsal gücü temsil eder. Kralların başındaki taçlarda bulunan defne yapraklarının hikayesi buradan gelir. Defne ağacının yaprakları cilde çok iyi gelmektedir ve kozmetik sektöründe sıklıkla kullanılır. Bu yüzden defne sağlık, güzellik ve şifa ile ilişkilidir. Temin ettiğim zeytinyağının böyle bir mitolojinin geçtiği coğrafyadan gelmesinin şifalanmayı desteklediğini düşünüyorum.